Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nesta'inuh. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme fasalli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, inne astakal hadisi kitabullah ve ahsenel hedi hedi Muhammed ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kullu muhdesetin bid'a ve kullu bid'atin zalale ve kullu zalaletin finnar. İttakullaha ya ibadallah. Usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ umirû illâ liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-dîn. Hunefâe ve yuqîmu's-salâte ve yu'tu'z-zekâte ve zâlike dînul kayyime. Sadakallahul azîm. Bugünkü hutbemizin konusu kulluk sadece Allah'a özgüdür hakkında olacaktır. Muhterem müminler, İslam nurunun Mekke topraklarını yeni aydınlatmaya başladığı günlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beytullah'ın yanındaki Sefa tepesine çıktı ve meleklere şöyle seslendi. Şu vadinin arkasında size saldırmak üzere bekleyen bir ordu var desem bana inanır mısınız? Mekkeliler hep bir ağızdan evet inanırız. Zira biz seni yalan söylediğini hiç işitmedik diye Karşılık verdiler. Bunun üzerine rahmet elçisi, ben sizi elim bir azaba karşı uyarıyorum diyerek Mekkeliler nezdinde bütün insanlığı Allah'a kul olmaya, tevhid inancını benimsemeye çağırdı. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin bu çağrısı Hazreti Adem ile başlayan ve insanları alemlerin Rabbine kul olmaya davet eden yüce bir çağrıdır. Bu kutlu daveti bütün peygamberler dillendirmişlerdir. Ve Peygamber Efendimizin dilinde kemale eren bu çağrı kıyamete kadar devam edecek ebedi kurtuluş çağrısıdır. Bu çağrıda sadece Allah'a iman ve kulluk vardır. Bu çağrıda bir tek Allah'ın huzurunda eğilmek, eğildikçe de yücelmek vardır. Bu çağrıda Allah'tan başkasına kul, köle olmayarak gerçek özgürlüğe ulaşmak vardır. Bu çağrıda hak, hakikat ve hakkaniyet vardır. Bu çağrıda şirk ve nifaktan, küfür ve isyandan, fitne ve fesattan, hile ve tuzaktan, yalan ve aldatmadan uzak durmak vardır. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz hutbemizin başında okuduğum ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Onlara dini Allah'a has kılan ve Hakk'a yönelen kimseler olarak sadece Allah'a kulluk etmeleri, namaz kılmaları ve zekat vermeleri emredilmiştir. İşte dosdoğru din budur. Bu ayet-i kerime ibadet ve kulluğun sadece Allah'a mahsus olduğunu bizlere öğretmektedir. Nitekim Peygamberimizin vefatına bir türlü inanmak istemeyen bazı sahabilere Hazreti Ebu Bekir'in şu uyarısı son derece dikkat çekicidir. Kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Kim Allah'a kulluk ediyorsa bilsin ki Allah diridir, asla ölmez. Aziz kardeşlerim, Yüce kitabımız Kur'an'ın mukaddimesi olarak Fatiha suresinde dinimiz İslam'ın kulluk anlayışı bizlere açıkça takdim edilmiştir. Bizler bu sureyi her gün beş vakit namazımızda okur ve Rabbimize olan iman ve kulluk ahdimizi tekrarlarız. Rabbimiz ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet diye dua ederiz. Şüphesiz ki bu doğru yol Kur'an'ın ve Resulullah'ın yoludur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabıdır. Rehberliğin en güzeli Muhammed'in rehberliğidir. Hadisiyle bu yolu bizlere beyan etmiştir. Bu yol insanı aydınlığa ulaştıran tek kurtuluş yoludur. Kıymetli kardeşlerim, bu bereketli yolun yolcusu olmak her şeyden önce Müslüman kimliğini ve şahsiyetini doğru bir şekilde inşa etmekten geçer. Bunun için bizler yüce kitabımızın ve Peygamberimizin rehberliğini baş tacı ederiz. Onların hayat veren rahmet yüklü mesajları ile gönlümüzü, zihnimizi ve hayatımızı inşa etmek için gayret gösteririz. Rabbimizin bizlerden istediği insanca bir hayat için bizlere emanet verdiği nimetlerin değerini de bunları değerlendirmeyi de biliriz. Ebedi kurtuluş beratımızın sadece Allah'a, Allah'ın rızasına bağlı olduğunu tasdik ederiz. Kardeşlerim, bu aydınlık yolu fertleri olarak bizler cehalet, tefrika ve yakılmak istenen fitne, fesat ateşine karşı uyanık davranırız. Kendimizin, değerlerimizin, inancımızın farkında oluruz. Onları yozlaştıracak, anlamsız kılacak tutum ve davranışlardan kaçınırız. Yüce dinimize, yüce kitabımıza, Resul-i Ekrem Efendimiz'e mensubiyetin her türlü mensubiyetten üstün olduğunu kabul ederiz. Ela in ahsenen kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam ila ahiril ayet. Sadakallahul azim.